Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Bedwars'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, geldik.
Sen neye baktın?
Geldik ama şöyle yapabilirsem kesebilirim. Lan niye bu elle vuruyor bana? İlginç, ilginç, çok ilginç. Çok ilginç oldu bu. Adam elle vuruyor bana ya. Arkasına yapar, şey yaparsak kesebiliriz.
Kıyak abiymişsin, helal olsun.
Niye böyle? İlginç ya, çok ilginç bir oyuncu idi arkadaşımız. Neyse, devam edelim arkadaşlar biz. Sarıya doğru gidelim şimdi de. Vurmayı hedefliyordum. Tamam. Kestim. Kırdım da. Hemen. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı, yorum atmayı falan unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Ben bu arkadaşı kesemeyeceğim galiba. Böyle yaparsam tamam, kestim. Ben de öldüm ama olsun. Kesebilecek miyiz bakalım. Adamın demir kılıcı varmış. Tamam, kestik arkadaşlar. Benim setim bile yok lan. Güzel. Kim kaldı? Mavi kaldı. Bu mavi nerede acaba ya? Arkadaşlar açıklamaya Discord'u koyacağım. Oraya da gelmeyi unutmayın. Şeyi paylaşıyorum. Hani pekleri falan orada paylaşıyorum. Veriyorum yani. Gelmeyi unutmayın. Adam el... Bir dakika. Elmas set olmuş adam.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Arkadaşlar mavi elmas set olmuş. Bayağı bir zorlayacak. Lan geliyor zaten kırmaya. Şunu eğer tutturabilirsem. Ya içinden geçiyor ya. Şansa bak. Şansa bak ya. İçinden geçti bomba ya. Kırdı zaten bizi adam. Bayağı zorlayacak bizi bu arkadaş. Ama olsun. Hiç sıkıntı değil. Kazanacağız bu oyunu biz. Bomba atıyor arkadaşlar. Dikkatli olmalıyız burada. Çok dikkatli olmalıyız. Eğer şurayı atlarsam var ya. Tam. Şu an çok iyi oldu bu. O kalmış gitmiş de ya. Gel kanka sen. Şöyle yaparsam güzel. Bir tane daha böyle. Harika oldu bu. Hadi lan kırayım. Lütfen. Lütfen. Gelme. Gelme. Lan. Hadi lan. Lan. Ölmedi ve kazandık arkadaşlar. Lan dur. Kazandık. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da falan da unutmayın. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.